Zonguldak'ta sağanak yağışın etkisini göstermesiyle birlikte gece saatlerinde Mithatpaşa Mahallesi'nde bir ev sular altında kaldı. Evin dışından içine kadar adeta göl oluşturan su birikintisi ev sahibini çileden çıkarttı. Binlerce liralık eşyalarının sular altında kaldığı anları sosyal medya hesabından paylaşan vatandaş yine aynı senaryo, Zonguldak Belediyesi'nin yetersizliği diyerek sitemde bulundu. Evi sular altında kalan vatandaş evinin fotoğraflarını paylaştığı gönderisinde şu ifadelere yer verdi. Yine aynı senaryo. Zonguldak Belediyesi'nin yetersizliği ve çözüm yapamaması sonucu ev sele teslim. Defalarca yağmur suyu logarlarının yetersiz olduğunu söyledik. Dere sorunu giderilmemesi yazıklar olsun Zonguldak Belediyesi'ne. Zonguldak'ta şiddetli bir şekilde yağması beklenen sağanak yağış sabah saatlerinden itibaren etkisini göstermeye başladı. Bir anda bastıran yağmur sebebiyle altyapı yetersizliğinden ötürü yollar göle dönerken sürücüler de ulaşımda aksamalar yaşadı. Su ve tuvalet boruları çoğu hanede hasar alıp patlarken kimi hane ise su bastı. Zonguldak'ta başlayan ve etkisini devam ettiren sağanak yağış nedeniyle İnazlı Mahallesi'nde olan Köksal Toptan İlkokulu'nun spor salonuna su bastı. İnazlı Mahallesi Muhtarı Birol Somuncu okulun sular altında kaldığı anları sosyal medyadan paylaşırken yetkililere sitem etti.
Köksal Toptan Okulu'nun bodrum katındayız. Görüyorsunuz mu dostlar dışarıdaki rezilliğin içeriye yansımasını? Şu okula bak. Bakayım girebilecek miyim? Evet, girdim. Yarım metre şu an dolu bir bölüm. Bakın. Okulumuz mahvoldu dostlar ya. Şuraya bakın ya. Şuraya bakın ya. Şuradan bak. Okulun içine sel geliyor ya. Görüyorsunuz. Her taraf batmış. Sevgili dostlar, bu işe kökten bir çözüm rica ediyorum. Bu okulun bu çektiği çile, bütün yönetim burada, okul yönetimi. Ya savaş halindeyiz. Görüyorsunuz. Deniz, derya her taraf ya. Köksal Toptan Okulu burası. Ah.
Zonguldak'ta sağanak yağış etkisini göstermeye devam ediyor. Meteorolojinin uyarılarına rağmen Zonguldak Belediyesi tarafından gerekli önlemler alınmamasından dolayı Bahçelievler Mahallesi'nde mazgallar tıkandı. Tıkanan mazgallar nedeniyle yollar göle döndü. Yollarda büyük hasar meydana gelirken vatandaşlar kendi imkanlarıyla mazgalları açmaya çalıştığı anlar kameralara yansıdı. Asma Mahallesi'nde aşırı yağış sonrası toprak kayması meydana geldi. Eski Ankara yolu mevkiinde yaşanan toprak kayması esnasında yoldan geçen bir otomobil kaya ve toprak altında kaldı. Olayın ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda belediye, AFAD ve sağlık personeli sevk edildi. Yolda oluşan enkaz sonucu trafik ulaşıma kapandı. Zonguldak'ta sağanak yağış etkisini artırdı. Kozlu sahil yolu sular altında kaldı. Sürücüler zor anlar yaşadı. Zonguldak Vali tarafından dışarıya çıkılmaması konusunda duyuru yapılırken sular altında kalan yol nedeniyle sürücüler isyan etti. Kilim ilçesinde şiddetli yağış sebebiyle dükkanları su bastı. Şiddetli sağanak yağmurun etkisini göstermesiyle mazgallar tıkandı. Zarar gören dükkan sayısının yağmurun şiddetine göre artması bekleniyor.
Daha şurada ya. Hadi bu otobüs artık bu otobüs nasıl ya?
Zonguldak'ta etkisini sürdüren sağanak yağış nedeniyle su baskınları yaşandı. Kilimli ilçesine bağlı Çatalağzı beldesinde yağış nedeniyle cadde ve iş yerleri sular altında kaldı. Belediye ekipleri göle dönen yolları açmak için çalışma başlattı. Zonguldak'ta etkisini artıran sağanak yağışın ardından motosiklet, motokurye, skuter sürücülerin trafiğe çıkması yasaklandı. Zonguldak Valiliği tarafından yapılan açıklama, alınan son meteoroloji verilere göre ilimize devam edeceği değerlendirilen kuvvetli yağış nedeniyle herhangi bir kaza ya da olumsuz duruma mahal vermemek amacıyla sıfır bir on iki bin yirmi dört tarihinde bir gün süreyle motosiklet, motokurye, skuter sürücülerin trafiğe çıkmaları yasaklanmıştır. Vatandaşlarımızın dere kenarlarından uzak durmaları, dere kenarlarına araç park etmemeleri, şiddetli yağışlar sonrasında elektrik direkleri ve ağaç altlarında uzak durmaları önem arz etmektedir. Sel ve su baskınları anında güvenli alanlara geçiş yapılmalı ve tehlike anında yüz on iki acil çağrı merkezine aranarak yardım istenmelidir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur denildi.